But if you close your eyes,
Sonra gençler, bugün 12. bölümde karşınızdayım gençler. Video başına kadar diyorum. Bir dakika gençler. Evet geldim. Gençler videonun başında like olmayı. Şu an Clash Royale'deyiz. Bir dakika gençler, şey açıldı. Kasmanı var ya. Abi hack var beyler oyunda. Alabilirsiniz sağ olsun. Ben neden oyunda drop diyor hala anlamış değilim. Gençler de bugün de hangi konu düşünelim, konuşalım. Bir günüm geç. Evet gençler, bugün konum bir günüm. Hadi ben bir günümü söyleyeyim. Sabah kalkıyorum. Okula falan gidiyorum işte. Kahvaltımı yapıp. Sonra işte kahvaltımı yaptıktan sonra üstümü falan giyiyorum işte, okula gidiyorum. Okulda saat 1:30 gibi falan çıkıyoruz gençler. İşte dershane falan varsa dershaneye gidiyorum işte. Sonra işte eve geliyorum, bilgisayara falan oturuyorum, video çekiyorum. Ondan sonra ödevlerim falan varsa yapıyorum işte gençler. Derslerim falan. Sınavları falan çalışıyorum. Sonra az yazalım. Sınavları falan çalışıyorum. Başka atalım şunu şöyle, evet. Hop. Sonra gece şey yapıyorum. Azıcık da artık oyun falan oynuyorum. Video falan yüklüyorum işte. Hatta akşam yemekten sonra şey yapıyorum. Videoyu renderlıyorum. Sonra işte gece yatmadan önce koyuyorum işte. Yattığımda falan atıyorum. Bilmiyorum işte. O şeyleri değişiyor. Tarihleri belli olmuyor yani. Böyle gençler 3 kişi kalmışız. İyi bence. Hop. Gençler bu da benim hesabım değil. Kendi hesabıma geçeceğim yani. Ne zaman geçerim bilmiyorum ama işte geçeceğim. Hop hop hop.
Stick yok ya. Yürü. Geçelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Abi. Burayı da hiç sevmiyorum var ya. Vallahi sevmiyorum burayı. At. Adam arıyorum da adam da yok ya. Dur şurada adam mı gördüm, adam mı gördüm? Yok. Hop, hop. Bunlar çıktı. Hemen yine kılıcını yapalım. Al şunu, al şunu, koy şunu. Bu iyi. Bir de şöyle bir 15-20 like gelirse yani çok mutlu oluyorum gençler. Oh be, sonunda chestplate çıktı. Bot çıkar zaten. Adam kimse buraya gelmemiştir. Bakayım burayı almadılarsa almamışlar, güzel. Ok yaparız belki, bilmiyorum gerçi yok. Neyse abi deathmatch başlıyor. Bir tane böyle bir kalmayı unutmayın. Aa güzel, hep yok almamışım. Direkt go yapacağım. Hop abi. Abartma işte be. Gel şuraya. One me one go. Sen git abi git. Tamam, ben burada botumu yapacağım. Hiç kusura bakma abi. Oktata gitse noob. Hack mi beyler bu? Evet abi hack. Daha yeni mi biliyorsunuz? Abi gel şuraya be. Gel şuraya Allah'a gel. Rap attı hacı da bize. Epic Katniss abi kaçma işte be. Kaçma ya. En sevmediğim şey bu zaten ya. Kaçma. Kestik. Neyse gençler, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videonun başındayken de video like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da açığım yani her zaman. Neyse hadi görüşürüz. Bye.